Jüri Başkanı, Görüntü Yönetmeni Vedat Özdemir, jüri üyelerimizden Azerbaycan'dan yönetmen Hilal Baydarov, Yunanistan'dan yönetmen Maria Lafi, senarist ve oyuncu İrem Altuğ ve akademisyen, senaryo danışmanı, yazar Öktem Başol. Sevgili konuklar, bu gece aynı zamanda sinemamızın ustalarını onurlandırmak için de bir aradayız. Dünyamızda dostluğun gün geçtikçe önem kazandığı ancak bir o kadar da hoyratça kullanıldığı bir dönemin içinden geçerken, yaşamında dostluğu mihenk taşı edinmiş değerlerimizi festivalimizden bir hatıra kıymetinde Dostluk Onur Ödülü ile ağırlamak istiyoruz. Şimdi bu büyük ustayı sahneye davet edeceğiz ama önce her zamanki gibi kısa bir tanıtım.
Hevesi bitince ortada kala kaldı.
Ocağımız bacamız tütse daha iyi değil mi?
Ocağın tutsun. Ne ateşlerine yanarım! Kör olası karı!
Yerler numaralı. Kendini al biraz. Bizim taş ocaklarında Halim Ağa'nın ocağı da olmaymış.
Ne demek Gene açıkta kaldı.
Siveyim hemşerim. Sivil, temelli almaya geldim.
Temelli mi? Kuruvermişsiniz çay keyfine. Sakalımı kesmiştim.
Kendisi büyük bir Türk sinema yapımcısı ve arşivcisi, sinemanın ses ustası, duayen bir isim. Ve huzurlarınızda Türk sinemasına yaptığı büyük katkılarıyla bilinen Sayın Necip Sarıcı. Ayrıca değerli usta ödülünü vermek üzere geçen yıl festivalimizin de jüri başkanlığını üstlenmiş Film Yönetmenleri Derneği Başkanı Yönetmen Sayın Reis Çelik'i de sahneye davet ediyoruz efendim. Buyurun efendim.
Efendim, önce çok kıymetli Hazirun'u, sinemacıları, değerli devlet insanlarımızı, belediye başkanlarımızı büyük saygıyla selamlıyorum. Ben Diyorum ki sinemaya doğdum, yani 7 yaşından itibaren bir Beyoğlu çocuğuyum. Şöyle başlayayım sözüme. Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli kültürdür. Sinemaya layık olduğu ehemmiyeti vermeliyiz diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygı. Koca Ozan Anadolu'yu yane yane Anadolu'yu boydan boya yürümüş, destanlar yazmış Yunus Emre. Çok başarılı profesörlerimiz, doktorlarımız, hemşirelerimiz, sağlık çalışanlarımız ve onların içinde şehit olanlarımız. Ödülümü onlara adayarak ayrıca Festival Komitesi Başkanı, yine çok değerli, çok büyük küratör, çok güzel yazar, çok hayran oldum kendilerini tanıyınca Mehmet Lütfi Şenbey'e, diğer çalışan ekiplere, bu VTR'leri hazırlayan, bu animasyonları hazırlayan, şu ortamda muhteşem bir festival yapılıyor. Öyle hissediyorum. Yani teselli ediyorum. Bunu yapmak büyük başarı. Hele böyle bir salonda 100 yıllık bir anısı olan bir Melek sineması, Emek sineması yeni yapıda. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılarımı arz ediyorum. Pandemiden ölenlere rahmet diliyorum. Başta sağlık çalışanlarına. Çok çok teşekkürlerimi arz ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Saygılar.
Çok sağ olun. Buyurun, buyurun. Şöyle fotoğraf verirsiniz.
Kutsal süper olmuş.
<laughs>
İnanılmaz. Aldıklarımız içinde en güzeli diyeceğim artık. Sizin elinden almak.